Şimdi efendim Karadeniz sahil yolundan bahsedeceğiz. dört virgül iki milyar dolara mal oldu demiştik. iki bin yedi tarihinde Başbakan Erdoğan yapmıştı açılışını. E, hizmetten bahsetmişti. İşte bizim e, hizmetimiz, bizim farkımız Karadeniz sahil yolunda bu açılışla dedi. Bir kez daha tescillenmiş oldu. Hani Cumhurbaşkanı Erdoğan sık sık duble yol yaptık biz şeklinde bir açıklama yapıyor ya, Ulaştırma Bakanları da zaman zaman göreve gelenler bu açıklamayı yapıyorlar. İşte hafta sonu yaşanan fırtınadan gelen görüntüler bu şekilde. Çok büyük bir alandan bahsediyoruz. Tamamlandığında toplam uzunluğu bin iki yüz on kilometre. Sakarya var, Düzce var, Zonguldak var, Bartın var, Kastamonu, Sinop, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize ve Artvin'den geçiyor. Çok büyük bir yoldan bahsediyoruz ama işte hafta sonu AFAD'ın o duyurduğu sarı kodla ve turuncu kodla duyurduğu fırtına da bu hale geldi maalesef. Ee, görüntüler var. Görüntüler gerçekten korkutucu çünkü şu anda bu da beş altı gün öncesinde çekilmiş bir görüntü. Yine aynı mevkiden bahsediyoruz. Karadeniz sahil yolundan bahsediyoruz. Bakın deniz doldurulduğu için e, bir dalga darbesiyle şu anda oluşan o yarıklar, yolun çökmesi geliyor ekranlarınıza. Dün gelen görüntülere, haber merkezine ulaşan görüntülere, İsmail Saymaz'ın paylaştığı görüntüleri de hatırlatmakta fayda var ki aracın içine kadar ulaşan ve dolan bir dalgadan bahsediyoruz. Aslında teknik bir sorun olduğu çok belli. Çünkü dediğimiz gibi doldurularak yapılmış bir sahil yolu bu. Tabii ki e, bunun yansımaları ne olacak? Yine vatandaş ödüyor. Bizim anladığımıza göre, öğrendiğimize göre de aslında e, önemli bir noktada o yolun diğer tarafında bulunan iş yerlerinin de zarar gördüğü yönünde. E, tabii ki önemli bir e, haber ama her fırtına olduğunda işte beş gün önceki görüntüyü verdik. İki gün önceki görüntü bu şekildeydi. Maalesef devam ediyor. Şimdi biz bütün bu konuları, bu konuya itiraz eden, aslında bu yola itiraz eden, uzun süredir itiraz eden, kırk altı yıl sonra Rize'den milletvekili seçilen Cumhuriyet Halk Partisi'nden Tahsin Ocaklı ile konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza, merhabalar.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Serap Hanım. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler. Daha güzel bir gündemle bağlanmak isterdik ama maalesef işte bütün uyarılara rağmen yolun geldiği hal bu. Neler söyleyeceksiniz?
Çok üzgünüm. Haklı çıkmaktan dolayı insan üzülebilir mi? Ama üzüldük. Bu inşaat, yol inşaatı başladığı zaman itirazlarımızı hem hukuk yoluyla hem de S T K'ların itirazı olarak söyledik. Ama o zaman bize bunlar yola karşı işte solcu zihniyet diyerek itiraz ettiler. Serap Hanım, bir yolun e, projesi yapılırken göz önüne alınması gereken üç E diye bir şey var. Emniyeti, estetiği ve ekonomisi.
Bu projede bu gözetilmemiş, bu gözetilmediği için de yıllar içinde sürekli olarak tahribatlar meydana gelmeye devam ediyor ve edecek de. İktidarın planlamasında bir hata var. Çok basit bir örnek ile size hem ekonomik açıdan ne kadar kötü bir proje olduğunu izah edeceğim. Rize'nin Ardeşen ilçesinde sekiz kilometrelik bir geçki için sadece karayollarından aldığımız maliyet bilgisine göre otuz yedi milyon dolar tutan proje, eğer bu şehrin güne yerleşim yerlerinin arkasından yapılsa ve kıyılar da korunmuş olsaydı otuz üç milyon dolara mal olacaktı. Yani ekonomik olarak yolun daha pahalıya mal olduğu kesin. E, estetik olarak da iyi değil, ekonomik olarak da iyi değil. Benzer planlamalar bu iktidarın yaptığı, örneğin yine Rize'nin Güneysu ilçesi için yol inşaatında da geçerli. Orada da ikinci kilometresinde sürekli olarak son üç, bu yılda, bu yılda üç kez arka arkaya sel nedeniyle o yolun da çöktüğünü biliyoruz. Ve bütün bu tahribatların onarım bedellerini hiç de ilgisi olmayan yoksul halka ödetiyorlar. Bütün mesele planlamayı doğru yapamıyorlar. Yapamadıkları planlamanın bedelini de halka ödetiyorlar. Bakın bu yolda bizim o zaman itirazımız e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşınacak boyuta gelmiş. Yani mahkeme yolun yanlış yerden yapıldığına karar vererek yolun sökülüp eski haline getirilmesini istemiştir sonuç olarak, amir hüküm olarak. Ama tabii ki elbette hatalı yapılan bu yolun şimdi geriye sökülüp eski haline gelmesi mümkün değildir. Komşumuz Gürcistan'dan tutun Yunanistan'a kadar, öyle sahil boyunca gidin İtalya'ya kadar kıyılarını doldurarak yol yapan hiçbir ülke yok iken bizim ülkemizde böyle bir hatalı bir yol tercih edilmiştir. Bu büyük bir yanlıştı, bedeli halka ödeniyor, can kayıplarıyla ödüyoruz.
Yani bir de şu da düşünülmez mi işte, görüntüler de şu an ekrana geliyor Sayın Ocaklı.
Benzer bir durumda
Karadeniz'deki bir Karadeniz'de olduğum için biliyorum, dalgaların boyuna baktığımızda yani Karadeniz zaten yüksek dalgalarla bir anda o dalgalarla karşılaşılmasıyla ünlü bir denizden bahsediyoruz. Ki o yola e, geçebileceği, o yolu işte karşısında bulunan iş yerlerini mahvedebileceği zaten öngörülebilir bir şey değil mi? Sakin bir deniz değil ki Karadeniz zaten.
öngöremiyorlar. Serap Hanım, şimdi de öngöremiyorlar. Rize'nin merkezinde yine kıyıları doldurmak suretiyle elde edecekleri alanda şehir hastanesi yapmak istiyorlar. Ve bu şehir hastanesinin yapılacağı noktada tam da bu anda eğer o şehir hastanesi şu anda hizmet veriyor durumda olsaydı bugün ciddi bir facia ile karşılaşılabilirdi. O hastanenin yapılacağı yerin tamamında su doldu. Tamamında dalgalar alüvyon malzeme taşıyarak oraları doldurdular. Demek ki yer seçimini bilimsel verilere dayalı olarak yapamıyorlar. Dolayısıyla e, benzer biçimde şimdi buradan tekrar seslendiriyoruz ve tekrar hatalı olduğunu bildiğimiz Yeşil Yol projesinin de benzer biçimde aksamalara ve e, oradaki doğal yaşamı engelleyecek olan sonuçlara neden olacak olan bir projedir. Bunun da engellenmesi lazım. Ama iktidar bizim söylediklerimize tamamen kulağını tıkamış. Ne yazık ki yandaş medyanın, yandaş şirketlerin e, nasıl onlara pay aktarabileceğinin hesaplarını yapıyor. Halkı dinlemiyorlar. Bakın bugün İkizdere'deydim Serap Hanım.
Evet.
İkizdere halkının bütünü, İkizdere'deki siyasi partilerin bütünü, milletvekillerinin bütünü, S T K'ların bütünü, hepsi karşı gelmesine rağmen orada H E S projesi yapmak için bir şirket diretiyor ve o şirketi kollamaya devam ediyorlar. Takipçisi olacağız elbette. Bunları engelleyeceğiz. İkizdere halkı bunu engelleyecektir. Rize halkı engelleyecektir.
Peki.
Planlamada önemli olan şey başında doğru yapmaktır. Ne yazık ki söylüyorum, bu iktidar bu ekrana gelen görüntülerin sebebidir. Bu yolda bizim biliyorsunuz avukat Cihan Eren'imiz vurularak ne yazık ki yaşamına son verilerek e, ortadan kaldırıldı. Buna karşılık tıpkı Hrant Dink'te olduğu gibi katiller ortada dolaşabiliyor ama hasarları ve onların maddi e, güç yüklerini de halkımıza ödetmeye devam ediyorlar. Demin İsmail Saymaz bir şey söylemişti. E, Dilan Polat'a soru sormayla ilgili cevap alamadığını söylemişti. Serap Hanım, biz e, Plan Bütçe Komisyonu başladığından beri otuz beş gündür bu iktidarın bakanlarına sorular soruyoruz. yedi yüzün üstünde sorular sorduk. Cevap alabildiğimiz toplamda dört beş tane var. Bir tanesinden özellikle e, e, haberdar etmek isterim halkımızı.
Çok kısaca alayım Sayın Ocaklı.
Ve
Süremin sonuna yaklaştım çünkü.
tamam, çok kısa söyleyeceğim. Sayın Cumhurbaşkanı'nın söz verdiği, özellikle tip bir şeker hastası çocuklar için söz verdiği sensör cihazını niye vermediniz sorusu üzerine Sayın Cumhurbaşkanı Cevdet Yılmaz'ın verdiği cevap, o Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı'nı ilgilendiriyor demişti. Şimdi ben buradan bir daha ikisine de sormuş olayım. Cumhurbaşkanı mı yalan söyledi bu konuda, yoksa Cumhurbaşkanı'na mı siz yalan söylüyorsunuz? Niçin bu çocukların sensör cihazlarını vermiyorsunuz diye bitirmiş olayım.
Peki. Tahsin Ocaklı, C H P Rize Milletvekili, çok teşekkür ederiz.
Keşke, keşke daha uzun kalabilseydim. Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler.